Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle birlikte bir karne günü vlog çekiyorum. Bugün arkadaşımla okula gideceğiz. Karnemi alacağız, karnem, karnelerimizi alacağız. Ondan sonra da gezeceğiz arkadaşlar ve bunu size ben vloglayacağım. Hava dışarısı kar havası var yine fakat kar yağmıyor. Yani gerçekten artık kar e, yağmalısın, düzgünce bir tutmalısın yani diyorum buradan karada. Ya arkadaşlar hazırlandım. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle şöyle. Mom jeanim var altımda. Çantamda bu zaten. Ee, hazırlandım ve birazdan çıkacağım. Arkadaşım çıktı. Beni almaya geliyor. Ee, ve onunla birlikte dediğim gibi ilerleyeceğiz okula doğru. Okula da yürüyerek gideceğiz. Hani artık ne olacak bilmiyorum. Yorulacağız mı yoksa yorgunluktan ayaklarımız mı ağrıyacak? Her şey olabilir bu vlogda arkadaşlar. Şimdi bu umutlarla dışarı çıkıyoruz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar bu arada Eflin de burada sabah sabah e, telefon bakıyor. Ben gideceğim. O hala da telefon bakıyor. Ama bugün onların dersi var. Bizim yok yani. Biz karne almaya gideceğiz. Hadi o zaman gidelim. Arkadaşlar dezenfektan koyuyorum. Dezenfektansız dışarı çıkmayacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu bozuk. Bakalım. Gayet şu an yeterli bir miktar. Zaten bütün gün okulda durmayacağım için dışarıda da kullanırım diye aldım arkadaşlar. Şöyle. Bunu şimdi çantamıza koyalım. Şöyle. Saçlarım bozulacak diye korkuyorum. Çünkü dışarıda rüzgar var mı?
Yok.
Ama dışarıda rüzgar yoktur anne. Varsa yandık diyebiliriz. Çünkü saçlarımı daha yeni düzleştirdim. Şunu alalım. Arkadaşlar bu kürkümü şimdilik çıkartacağım. Bunu şimdi kullanmak istemiyorum. Şimdi çantamdan önce bunu giyeyim. Arkadaşım bu arada gelmek üzeredir büyük ihtimalle. Şöyle. Yani uzun zamandan uzun zamandan sonra bütün arkadaşlarımla tekrar ilk defa görüşeceğim için heyecanlıyım. Şimdi bunu da alalım çantama. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni Instagram hesabım Tuana Zeybek Official. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi artık arkadaşım aradı. Çıkıyorum ben. Eflin görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Naz gelmiş ve yanına gidiyorum şu anda. İhtimalle şu anda evin aşağısında. Anneannemlere de bay bay diyeyim.
Anneanne. Anneanne ben karne almaya gidiyorum. Anneanne gelmeyeyim, karne almaya gideceğim okula. Arkadaşımla. Naz'la Naz'la. Gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Birazdan size arkadaşlar Naz'la buluştuk. Naz da burada. Ee, şimdi ee, aşağıdan şuradan gidelim mi Naz? Tamam. Şimdi arkadaşlar gideceğiz ve ilk önce Segal'ına gideceğiz. Artık maskemi takmam gerek. O zaman görüşürüz. Evet şu anda okula bayağı yaklaştık. Ve hani şöyle diyeyim arkadaşlar, biz on ikide varacağımızı düşünürken saat şu anda daha on bir buçuk. Ve biz okula varmak üzereyiz. Yani okula az kaldı. Naz da burada, yürüyoruz yani arkadaşlar birlikte. Okula gidince biz ne yapacağız yarım saat, ben onu bilmiyorum. Kara kara düşündüğüm tek şey o yani <laughs> arkadaşlar. TikTok çekeriz artık.
Evet, sen şey falan diyorsun. on iki on geçe falan.
<laughs>
Vardık bak şu anda.
Geldik yani. Ama orada köpek var. Oradan geçmek biraz zor olabilir.
Kanka gel kanka gel. Sıkıntı orası.
O yüzden sizi birazdan tekrar çekerim okulda arkadaşlar. Çünkü orada köpek var, göstereyim. Bakın şurada. Oha iki tane kanka. Net yandı. Ka- Hayır.
Dur dur gel gel gel. Gel.
Arkadaşlar birazdan çekeceğim.
Aa, okula geldik arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Gel. Okul. Şimdi gireceğiz. Sınıfta sınıfı gösteririm artık. Bak Naz göreceksin, sınıfı çok özlemişim diyeceksin. Özlemişiz çünkü. Şöyle. Daha kimse gelmedi büyük ihtimalle. Çünkü daha bizim normal karne alma saatimiz arkadaşlar. Ee, bir yirmi dakika falan var.
on iki ile bir arası.
Hani insanlar daha gelmez. Yedide bile verirler, bir de verirler sanki çok kötü olur.
Kanka şey on iki buçukta falan geliyor bazıları. Hemen alıp giderler zaten
Ya ateş ölçümü yok mu ama?
Ne?
Ateş ölçümü H E S kodu. Neyse. Şimdi gidiyoruz. Uzun bir aradan sonra sıramda tekrar sıramdayım. Ve Naz da benim sıra arkadaşım olduğu için o da burada. Şimdi telefonu şöyle koysam diyeceğim.
Kanka dikkat et düşer falan bak görürsün.
Bak kanka oraya girerse çok kötü olur. Yani görüyorsunuz sıra arkadaşımla. Tekrar sıramızdayız arkadaşlar.
Kanka ben biliyorum gel gel.
Tamam kanka.
Gel hadi.
Tuvalete. İki saat. Kanka ben hiç en özlemedim yer. Şimdi. Ya şu sınıfı özle...
Kanka bunlar bir şey olmaz mı?
Kanka yalnız ya birileri gelirse karıştırırsın.
Kanka.
Daha gelmez. Şimdi ben kapatıyorum çünkü arkadaşımı arayacağım. Onlar gelsin artık diye. Ama şu okulu özlemişim Ayku. Özlemişim. Arkadaşlar siz okulda alırken çekmeyi unuttum. Ama karnemi aldım ve ortalamam da yüz takdir yani. Gösteririm birazdan. Şu anda bayağı esiyor şu anda hava. Ve Naz'la eve dönüş yolundayız. Bir şeyler atıştırırız büyük ihtimalle. Ama dediğim gibi her yer kapalı. O yüzden şimdi ilerliyoruz. Dediğim gibi takdir aldım. Zaten bekliyordum. Zaten e-okul notlarıma baktığım videomu da izleyebilirsiniz. O şekilde. Şimdi ev yolundayız. Şimdi buradan atıştırmalık bir şeyler alacağız arkadaşlar. Yalnız kapanması on dakika olduğu için hızlıca alacağız. O yüzden size yerken çekerim. Evet arkadaşlar sonunda artık şöyle oturduk Naz'la burada. Ve şöyle diyeyim. Şimdi göstereceğim. Burada çiğ köfte yaptırdık. Bir de burada ayranım falan var. Bunları e, yiyeceğim arkadaşlar. Birazdan yiyeceğiz yani. Ondan sonra işte tekrar zaten çekerim. Şimdi şeye gitmek istiyoruz. BİM'e gideceğiz tekrar. Çünkü bu akşam artık karne günü olduğundan ders planımız yok. Ve sinema gecesi yapacağım için oradan bir şeyler alacağım. O şekilde yani arkadaşlar. Şu anda böyle. Daha sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yemeklerimiz bitti. Bir şeyler atıştırdık. Ee, şimdi BİM'e gideceğiz değil mi Naz? İstikamet BİM arkadaşlar. <laughs> Naz şu anda çıkmak istemiyor. BİM'de görüşürüz. Arkadaşlar.
You and I, we never show emotions, we just keep it down, down inside. Yeah, you and I, both longing for expression for the things we like, but we stay quiet. Hold me now, hold me now.